Bir varmış, bir yokmuş.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde arkadaş varmış.
O zaman içinde, kalbur zaman içinde üç tane arkadaş varmış. Ay bugün çok eğlenceli ya.
Evet evet, çok eğlenceli.
Evet, evet, ay. Huu, bak şimdi şey, bir oyun oynayalım saat.
Atlıyorum.
Bu oyunu ben öğrendim.
Aa, ben hiç bilmiyorum, anlatsana.
Bu değişik bir oyun. Bir amca bana öğretmiş ama bir değişik amca. Sihirbazı benzemiyor.
Oo.
Hadi şimdi şöyle deyin. Komşu komşu saatin kaç deyin.
Komşu komşu saatin kaç?
Dur ben yanlışlıkla baktım da şöyle kendimi bir düzelteyim.
Tamam.
Tamam.
Komşu komşu saatin kaç?
Beş adım.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, üç, dört. Aa, pf, zaman yolculuğu başlatılıyor makine.
Yakaladım yakaladım. Ne?
Vay, bu uçmuşlar.
Aa, nereye geldik? Aa, bir sürü, bir sürü şey gelmişler.
İşte.
Galiba zamanında geri gitmişiz. <gasps> Uçan bir tane dinozor.
Hemen başka zaman gidelim. Saat oynayalım. Hemen komşu komşu saatin kaç deyin.
Tamam. Komşu komşu saatin kaç?
Beş adım.
Bir, iki, üç, dört, beş. Aa, olamaz.
Ha, robotlar oldu yer.
Bu sefer de çok ileri gitmişiz.
Evet.
Geleceğe gelmişiz. Robotlar burada savaşıyor.
Gelecek.
Kendinizi savunun. Ben şurada saklanacağım.
Hemen saat oynayın. Saat saat. Çok çabuk.
Tamam. Komşu komşu saatin kaç?
Beş adım.
Bir, iki, üç, dört, beş. Ay, geri gelmişiz ve saatime baktığımda hiç zaman geçmemiş.
Evet.
Çok değişik. Ben bir daha asla sa- komşu komşu saatin kaç oynamayacağım. Çok korkunç.
Ama biraz güzelmiş. Ben amcaya sorayım başka yerlere güzel yerlere nasıl gidiliyor diye.
Aa, evet öyle yaparız.
Evet. O bir de apartmana yeni kişiler gelmiş. Onlara da arkadaşlık edelim mi?
Evet, ikinci bölümde eğer bir sürü kişi bunu izlerse o zaman yapabiliriz.
Evet. Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.